Herkese merhaba. Bugün sizlere astrolojinin biraz daha böyle ciddi bir kısmıyla örneklendirme vermek istiyorum. Nasıl yapacağım bunu? Şimdi tabii biliyorsunuz biz astrolojiyi böyle kendi aramızda konuştuğumuzda, ya daha doğrusu halk dilinde konuştuğumuzda işte astroloji inanılır mı, inanılmaz mı, şöyle böyle falan sürekli bir şeyler hakkında bir yorum yapıyoruz. Ama şimdi bazı şeyleri kanıtladığınızda veya tanıtladığınızda inançla, yani inanıp inanmama konusundaki durum çok böyle nesnel bir durum olarak değil, öznel bir durum olarak kalıyor. Şöyle ki, şimdi ben size bazı tarihler anlatacağım. Astrolojinin, yani aslında gökyüzünün, yeryüzünün nasıl bir yansıması olduğunu ve paralel bir işleyişe sahip olduğuyla ilgili bazı örnekler veriyor olacağım size. Yani bazı şeylere, inanç sistemi dışındaki bazı şeylere inanıp inanmamanız onun varlığını veya yokluğunu değiştiren bir olgu değil. Bu yüzden ben branşım gereği tabii siyaset astrolojisini daha rahat okuduğum ve tarihsel göstergelerini daha da rahat böyle ve daha da severek yorumladığım için bu alanda böyle ilerlediğimde bireysel haritaların da yaşadığımız devlete ve hani coğrafya kaderdir gibi <laughs> olan sözü haklı çıkaran etkilerinin yanı sıra devletlerin de aslında nasıl okunduğunu ve bazı göstergelerin ne kadar önemli olduğu ile ilgili birkaç tane size örnek vermek istiyorum. Şimdi tabii nasıl bireysel haritalarda Güneş, Ay, Venüs, Merkür bazı özellikleri ve sizin karakterinizi oluşturan, sizin nasıl bir yapıya sahip olduğunuzu, neleri yapıp yapamayacağınızı veya en üst nereye kadar çıkabileceğinizi anlatan özellikleri gösterse de devlet haritalarında veya siyasi haritalarda da Satürn, Güneş, Ay hepsi birer karşılığı var ve bunlar bizim aslında o devletin nasıl yönetildiğini, nasıl yıkılabileceğini, nelerden gol yiyebileceğini gösteren böyle güzel bilgiler oluyor. Şimdi mesela örnek vermek gerekirse, şimdi Güneş bir siyasi haritada hükümdarı, devleti yöneten kişiyi, kralı, işte o sırada devletin başında kimse bunu bize gösterirken Ay o devlette yaşayan halkı temsil eder. Ama burada tabii hani din, ırk bunlar ayrı. Bunun nasıl, hani orada yaşayan tüm insanların genelini Ay temsil ediyor. Ve mesela örneğin Satürn'de bize o devletin yönetim şeklinin nasıl olduğu ile ilgili bilgiler veriyor. Şimdi mesela bunlara ufak bir örnek vermek gerekirse Çin Halk Cumhuriyeti'nden yola çıkarsak her harita, her bu natal chart dediğimiz haritanın 12 tane eve sahip olduğunu biliyoruz ve bu evlerdeki birinci ev dediğimiz yükselenimizi aslında başlatan ev, nasıl bireysel haritalarda yükselen ev kişinin doğduğu anın dakikasının çekilmiş bir gökyüzü resmi ise devletin de ıslak imzasının atıldığı an, yani kurulduğu an, o devletin yükseleni bize hani bütün bir ev oturuşlarını gösteren, gezegen yerleşimlerini gösteren bir harita veriyor elimize. Şimdi ne demiştik? Ay halkı temsil eder demiştik ve Çin Halk Cumhuriyeti'nde Ay Haritanın birinci evinde duruyor. İşte size hani böyle güzel bir örnek Çin Halk Cumhuriyeti olması bakımından. Satürn'e geldiğimizde 1949 yılında Satürn Başak Burcu'ndayken Çin Halk Cumhuriyeti kuruluyor. Bu da nasıl yönetildiğiyle ilgili. Şu anda öyle yönetilir yönetilmez bu ayrı bir tartışma konusu. Ama devletin nasıl yönetildiği devletin anayasasında veya neyle yönetiliyorsa yasasında yazan yönetim şeklidir. Bu yüzden de Satürn Başak %90 bize komünizmi gösteren bir şeydir. Zaten de Çin Halk Cumhuriyeti de Komünist Parti tarafından yönetiliyor. Bunun bir benzerini biz 1917 Bolşevikler devriminden sonra Rusya'da görüyoruz. Gene bir Satürn Başak'a geçtiği dönem Rus komünizmi vardı. Komünizmle yönetiliyordu. Bu tarz örnekleri devlet haritalarında böyle bilen birisi olarak hani kendinize meraklıysanız haritaları yorumlamakta size örnekler olabilir. Mesela Satürn Aslan veya Satürn Kova'da genelde böyle bir imparatorluk kurma, böyle kolonileri birleştirme veya işte zamandaki İtalya'daki site devletlerinin bölünmüş halini tekrar birleştirme gibi etkilerin olduğunu görüyoruz. Ve bununla ilgili size tarihimizdeki en önemli devletlerden biri ki hepsi Türk devletinin hepsi çok önemli ama hani yakın tarihte en çok incelediğimiz ve en çok kaynak bulunan devletlerden biri Osmanlı İmparatorluğu'ndan örnek vermek istiyorum. Nasıl bir örnek? Şöyle ki Osmanlı Devleti'nin biliyorsunuz ki biz hani ilk böyle öğrenmeye başladığımız zamandan beri 5 bölümden bir tarih kronolojik sırası olduğunu biliyoruz. Kuruluş dönemi, yükselme dönemi, duraklama, gerileme ve yıkılma dönemi olmak üzere. Şimdi tabii her göstergede tabii birkaç tanesi örnek verebileceğim. Çünkü bütün Osmanlı tarihini ve önemli savaşlarını, padişah değişimlerini, şehzade idamlarını burada anlatırsak 12-13 saat belki daha fazla bile tutabilir astrolojik göstergeleri anlatmam. Ama birkaç tane örnek vermek istiyorum size. Şimdi Osmanlı ilk kurulduğu zaman tabii bir devlet olarak kuruluyor ama hani imparatorluğa doğru gidip gitmeyeceği konusunda hani ilk kurulduğu anda böyle bir düşünce olduğunu ben zannetmiyorum. Bir imparatorluğa doğru gidelimden ziyade hani bir devletin kurulması, bir düzenin sağlanması amacıyla kurulan bir devlet. Kurulduğu dönemde Satürn Aslan Burcu'nda, Plüto da Kova Burcu'nda. Bunu şimdi aklımızda tutmamız gerekiyor. Çünkü bir devletin kurulduğu andaki haritanın burçları ve yani hangi gezegende hangi burcun olduğu o kadar önemli ki. Çünkü daha sonra o devlete gelen yöneticiler bu burçların elementleri, yani mesela hava grubu bir, yani mesela nasıl diyeyim, sabit gruplarda aslan, boğa, akrep, daha sonra kova, bunların hepsi sabit burçlar. Gene sabit burçlarda gezegenleri olan veya sabit bir burçta doğan padişahlar burada oldukça etkili oluyor. Örnek vermek gerekirse 4. Murat, gene bir örnek vermek gerekirse Kanuni Sultan Süleyman. Bunlar oldukça hani isim olarak daha çok bildiğimiz veya Osmanlı Devleti'nde tarihsel göstergelerinde oldukça baskın olan padişahlar. Tabii hani bütün padişahlar önemli ama daha çok ismini duyduğumuz padişahların çoğunun ya bu sabit burçlarda oldukça fazla gezegenleri var veya sabit burçlarda doğmuş olan padişahlar. Şimdi mesela burada ilk kuruluş döneminde dedik ki işte Satürn Aslan'daydı, Plüto da Kova'daydı. Bu bizim için önemli bir bilgi. Demek ki biz bu devletin, yani Osmanlı Devleti'nin Boğa ve Aslan'la, pardon, Kova ve Aslan'la gelen etkilerde oldukça etkilenebileceğini, bir dönüşüm yaşayabileceğini veya zorlanabileceğini, isyanlar olabileceğini veya yükselebileceğini, yani her zaman karşıt kare dediğimiz zorlayıcı açılar kötü veya kavuşum, üçgen, sekstil dediğimiz iyi açılarda her zaman iyi olacak anlamına gelmiyor. Bu o dönemin haritası. Mesela buna bir örnek vermek gerekirse Osmanlı Devleti'ni yükselişe taşıyan 1453'teki İstanbul'un fethinde biliyorsunuz bir kanlı ay tutulması durumu vardı. Bu Doğu Roma'nın zararına oldu. Osmanlı Devleti'nin de yükselme devrine geçmesine sebep oldu. Yani her zaman her dolunay size iyi veya yani illaki kötü gelecek diye bir şey yok. İyi etkileri de olabilir. Burada önemli olan o dengeyi kurmak ve mesela ilk başta ne demiştim size? Satürn Osmanlı kurulduğunda Aslan'daydı. Bu direktman zaten imparatorlukla ilgili bir gösterge. Plüto da Kova'daydı. Birleştirici bir güç işte. Kova demek birleşmek demek. Ondan sonra diğer ilk kurulduğundan itibaren Osmanlı en büyük özelliklerinden biri nedir? Elde ettiği topraklardaki gayrimüslimlerin dinlerine karışmaz, kültürlerine karışmaz. Bunlar hep kova etkisi işte. Geldiği yere despot bir şekilde yönetmiyor. Daha böyle ılımlı bir şekilde insanların kendi özelliklerine veya özelliklerine karışmadan bunları yapıyor. Daha sonra işte dediğim gibi yükseliş dönemini sağlayan 1453 yılında da gene Plüto bu sefer Kova'ya geliyor ve Uranüs'le de böyle bir kavuşumu var. Yani büyük bir değişim, yani mesela bir Uranüs kavuşumu var Plüto'yla. Uranüs isyan demek ve buluşlar demek. Denizden geçmesi gereken gemileri karadan yürütmüş bir Osmanlı padişahı görüyoruz burada. Yani aslında büyük bir olay. Bence burada önemli bir şey. Mesela daha sonra yükselme döneminde de önemli göstergeler var. Hani mesela bir tanesine örnek vermek gerekirse gene Plüto Kova'ya gelmiş.
Satürn'de Boğa'da böyle zor bir açıları var. O dönemin tabii bu kişisel haritalarda da önemli, bireysel haritalarda da önemli bir şey. Ama biz Kanuni Sultan Süleyman'ın da Boğa burcu olduğunu biliyoruz. Satürn de o dönem, o yıl, yani o dönem 1522'de Kova'dayken zorlayıcı bir şey olmuş. Ne olmuş mesela? Pargalı İbrahim Paşa'nın idamı gerçekleşmiş. Demek ki böyle Kanuni Sultan'ın Satürn döngüsünde yanında da gene böyle Osmanlı'nın kurulduğu dönemki etkiler olan bir şey. Bu devlet için aslında oldukça önemli bir şey. Bu yani böyle bir sadrazamın idamı. Daha sonra gene 1552'de de önemli bir durum var. Gene Plüto-Satürn kavuşumu olmuş ve Kova'da. Burada hani hepimizin bildiği bir olay vuku buluyor. Aslında Şehzade Mustafa'nın idamı. Yani işte bu mesela işte sabit burçlar, tabii bir sürü şehzade idam ediliyor. Bu hani o daha iyi kötü anlamında söylemiyorum bunu. Hani hem örneklendirmek için hem de bir Şehzade Mustafa idamı hani daha böyle popüler, daha böyle devleti değiştiren bir şey aslında. Yani devletin gidişatını değiştiren bir şey bence. Çünkü hani Şehzade Mustafa belki Osmanlı'ya devam ettirse de başka bir sonuca doğru gidecekti. Onun önü kesilen bir babanın evladını bu kadar yani katletmesi diyelim, hani üzücü bir şey. Ondan sonra mesela gene bir örnek vermek gerekirse mesela 1579'da Satürn Kova'dayken <laughs> Sokullu Mehmet Paşa'ya suikast düzenleniyor bu zaman gene tabii çok başarılı bir sadrazam ve onun ölümü. Bunlar mesela önemli bence. Yani bu kadar Satürn veya Plüton'un tekrar aynı burçlara geldiğinde, sabit burçlara geldiğinde devletteki böyle önemli devlet adamlarının öldürülmesi veya böyle bu kadar gelen transitlerdeki o zamanlardaki tabii tutulmalar da bize bu olayların neden gerçekleştiğini gösteren şeyler. Tabii o kadar ayrıntıya giremiyorum. Daha böyle genel anlatıyorum ben şu anda sizlere. Mesela çok enteresan, 4. Murat Aslan Burcu bir padişah ve kendi haritasını biliyormuş. O zamanlar tabii daha farklı, yani bu yıldızname olarak bakılıyormuş. Kendi haritasına bakıp zamanda kendi hastalığını görüp ve ne zaman öleceğini de hesaplamış bir padişah. Şubat, galiba 8 Şubat'ta vefat ediyor. Ve mesela onun haritasında da hastalığının sebeplerini, belki onu başka bir videoda çekeriz. Böyle hastalık göstergeleri, hastalık sebepleri, hastalığın nedenselliğiyle ilgili bir böyle bir video çekeriz belki sonra. Mesela 4. Murat'ta da gene böyle bir Plüto kareleri, gene işte Satürn kareleri olduğu zaman vefat ediyor. Hastalığı da çok böyle tetikleyen bir durum mevcut oluyor. Yani Sonra böyle çok enteresan geliyor böyle tarihsel şeylerin bu kadar tık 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 bazı göstergelerle tıkır tıkır oturması. Yani bir Satürn ikizlerdeyken mesela Osmanlı'da gerileme dönemi ve yıkılış dönemi ardında çok böyle ekstrem bir olay olmuyor. Mesela hep böyle bir kova, bir aslan göstergesi, bir sabit burç elementinin böyle bir şey yapılması, sabit burcun böyle kanırta kanırta gelmesi. Mesela ilk Viyana Seferi, yani ilk Viyana Seferi değil de ikinci Viyana Seferi, bu sonunda Karlofça'yı imzalamak zorunda kaldığımız Viyana Seferi yapıldığında gene Satürn bir sabit burçta, yani Boğa'da ve 1699'a geldiğimizde bu hani Osmanlı için en ağır anlaşmalardan biri olan Karlofça Anlaşması imzalanıyor ve gerileme döneminin sebep oluyor ve bu Plüton'un Aslan'da ve Satürn'ün Kova'da olduğu zamana denk geliyor. Yani bunun nasıl bir özelliği var? Tam Osmanlı'nın kurulduğu anın haritasının tam tersi. Devlet yıkılışlarında veya devlet kurumlarında özellikle Plüto-Satürn karşıtlığı, kavuşumu veya açıları birbirlerini görmeleri çok önemlidir. Neden dolayı? Çünkü Plüto bir şeyin yıkılıp tekrar oluşturulması, bir şeyin derinden değişmesiyle ilgiliyken Satürn bir sınav, bir böyle bir güç, bir başınızda bekleyen bir karmanın lordu diyoruz biz ona ama bir daha ciddi, yani böyle bir şey kurulması, edilmesi, bunlarla ilgili şeydir Satürn. Şimdi bunlar birbirlerine bir dokunuş yaptığında iyi veya kötü, o devletin haritasında da bunu etkileyen bir durum varsa bununla ilgili mutlaka bir olay oluyor. İşte mesela örnek vermek gerekirse 1699 Karlofça Anlaşması direktman Osmanlı Devleti'nin kurulduğu anın haritasının, yani o yılın haritasının tam tersi etkileri olan bir gösterge. Sonrasında tabii bayağı bir zorlayış var. Bir oldukça hızlı bir tık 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 tık. Yani o sırada tabii bir Rusya'nın yükselmesi var. Avrupa'nın böyle bir toparlanması, kendine gelmesi var. Mesela gene böyle bir Osmanlı'nın zorlayıcı etkiler aldığı yaş anlaşması, artık iyicene gerilemeye gittiği anlaşmalarda, yani gerilemeyi başlatan anlaşma gene Plüto Kova'da ve Uranüs karşıtlığı var. Uranüs de o sırada Aslan'da. Yani aslında artık imparatorluğu bayağı böyle kanırtmaya gelen gökyüzü olayları görüyoruz biz. Ha tabii bunları bilmek engelleyebilir mi? Belki zaviyatı azaltır. Ama bir şeyin artık nasıl bir kurulması varsa ya değişip dönüşecektir Plüto etkisiyle veya yıkılıp tekrar kurulacaktır. Ama hani böyle azıcık bir kurtulma, azıcık bir değişim olacağını ben düşünmüyorum. Daha sonra tabii Osmanlı'nın yıkılış dönemi var. Birinci Dünya Savaşı. Orada tabii şöyle bir özellik de var. Birinci Dünya Savaşı zamanında da gene Satürn Aslan'da. Şimdi Satürn Aslan demek sınava gireceğiniz konu demek. Bunu en basitinden böyle anlatabilirim. Sınava aslan konularından giriyor devletler demek. Yani imparatorluklardan ve krallıklardan. Birinci Dünya Savaşı'nın sonunda da biz neyi gördük? Bir sürü Avrupa İmparatorluğu'nun, Rusya olsun, ondan sonra Almanya İmparatorluğu olsun, Osmanlı İmparatorluğu olsun ve daha bir sürü imparatorluğun kendi içinde yıkıldığını ve küçük prensliklere ayrıldığını veya işte Osmanlı gibi daha farklı bir şekilde parçalanmaya başladığını görüyoruz maalesef. Ama tabii hani yöneticilerin daha farklı olması değil, yani tarih başka türlü yazılsa nasıl olurdu, bu ayrı bir belki tartışma konusu olabilir. Ama hani ben burada size bazı siyasi göstergelerin hani bir Türk devleti üzerinden nasıl anlaşıldığıyla ilgili bir örnek vermek istedim ki kaldı ki mesela Plüto gene Kova'dayken Göktürk Devleti kurulmuş. Yani Türkleri çok etkileyen şeyler oluyor Plüto Kova'dayken. Şimdi tabii ben bu Plüto Kova'dayken niye bu kadar etkili olduğunu ve niye bu kadar önemli olduğunu da anlatmamın bir sebebi de 23 Mart'ta Plüto'nun tekrar Kova burcuna geçecek olması. Bununla ilgili zaten biz Dinçer'le de bir video yaptık. Herhalde bir hafta sonra falan girecek. Ama yani böyle gökyüzündeki olayların yeryüzüne böyle direktman etkili olması, hani işin birazcık daha ciddiye alırsanız öngörme konusunda. Şimdi şöyle bir şey var. Tabii nasıl ölecek olan şeyleri öldürmemenin bir imkanı yoksa yıkılacak olanların veya değişecek olan şeylerin de bunları önlemek için hani bu böyle çok tanrısal bir kuvvete ihtiyacımız var bence. Böyle bir şeyde sahip olmadığımız için olacak olan şeyleri kabullenip en azından nasıl değiştirebileceğimizi veya nasıl kabullenebileceğimizi öğrenmemiz açısından da astroloji ben bu konuda çok daha böyle yardımcı buluyorum. Baya böyle uzun bir <laughs> bilgilendirme videosu gibi oldu. Şimdiden çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.